Hello friends, welcome to Sıfırdan İngilizce by Ali Hoca English Channel. How are you today? I hope everybody is fine and everything is okay. Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimiz okuma dersi. Ee, daha önce biliyorsunuz Ramazan Bayramı ile ilgili bir okuma parçamız vardı. Şimdi Kurban Bayramı ile ilgili. Ramazan Bayramı ile olanı yine sağ üst köşemizdeki linkten girebilir, tekrar okuyup paylaşabilirsiniz. The Feast of Sacrifice, Eid al-Adha. There are two important religious feasts for Muslims. They are Ramadan feast and Sacrifice feast. They are happiness, solidarity and generosity days for all Muslims. I gave you some information about the Feast of Ramadan in one of my reading videos. I recommend you to watch and share it. We give importance to this feast. We buy animals, sheep, ram, goat, cow or camel and other uh, animals like this before the feast. They must be healthy animals. We visit our relatives' graves and pray for them on the eve day. People buy new clothes for their family members, especially for children. After performing the feast prayer in the mosques on the first day morning, they celebrate each other's feast. Then they go to their houses. All family members come together and celebrate their feast. Children get pocket money. After having breakfast together, people sacrifice their animals, mostly butchers do, and divide the meat into three parts. They give one third of the meat to the people in need. They consume one third with their relatives, friends, and neighbors. The last one third is for the family. The Feast of Sacrifice lasts four days. Okay, now let's try to translate into Turkish together word by word. Evet arkadaşlar, şimdi hep beraber kelime kelime Türkçe'ye çevirmeye çalışalım. The Feast of Sacrifice, Kurban Bayramı. Buna Eid al-Adha da İngilizce söylüyor. Bu Arapçası aslında ama İngilizce'de de, yani Amerika'da, İngiltere'de bu şekilde de kullanılıyor. There are, vardır, two important religious feasts for Muslims. Müslümanlar için iki önemli dini bayram vardır. Vardır. They are Ramadan feast and Sacrifice feast. Onlar Ramazan bayramı ve Kurban bayramı. They are, yani bunlar, bu Ramazan ve Kurban bayramları, happiness, mutluluk, solidarity, dayanışma, yardımlaşma and generosity, cömertlik days, günleridir for all Muslims. Bunlar Müslümanlar, bütün Müslümanlar için mutluluk, dayanışma, yardımlaşma ve cömertlik günleridir.
I gave you some information, size biraz bilgi vermiştim, verdim. About the Feast of Ramadan, Ramazan Bayramı hakkında in one of my reading videos. Benim okuma videolarımın birisinde vermiştim. I recommend you to watch and share it. Onu izlemenizi ve paylaşmanızı tavsiye ederim. We give importance to these feasts. Bu bayramlara önem veririz. We buy animals, hayvanlar satın alırız. Sheep, koyun, ram, koç, goat, keçi, cow, sığır, or camel ya da deve gibi ya da buna benzer hayvanlar, bu, bu cinsteki hayvanlar. Before the feast, bayramdan önce. They must be healthy animals. Onlar sağlıklı hayvan olmalılar. We visit our relatives' graves and pray for them on the Eve day. On the Eve day, Arefe gününde. Eve, E, V, I, V, I. E, Arefe gününde akrabalarımızın mezarlarını ziyaret ederiz ve onlara dua ederiz. People buy new clothes for their family members. İnsanlar aile üyeleri için e, yeni kıyafetler alırlar. Especially for children. Özellikle çocuklar için. After performing After performing the feast prayer in the mosque on the first day morning, ilk günün sabahında camilerde bayram namazını ifa ettikten sonra, feast prayer, bayram namazı, they celebrate each other's feast. Birbirlerinin bayramlarını kutlarlar. Then, sonra they go to their houses. Evlerine giderler. All family members, bütün aile üyeleri come together, bir araya gelirler and celebrate their feast ve bayramlarını kutlarlar. Children get pocket money. Çocuklar cep harçlığı alırlar. After having breakfast together, beraber kahvaltı yaptıktan sonra people sacrifice their animals. İnsanlar hayvanlarını kurban ederler. Mostly butchers do. Çoğunlukla e, kasaplar yapar bu işi. Kasaplar yapar. And divide the meat into three parts. Eti üç parçaya ayırırlar. ayırırlar. They give one third of the meat. Etin üçte birini, üçte birini verirler. Kime? To the people in need. İhtiyacı olan insanlara verirler. They consume, tüketirler, one third, üçte birini with their relatives, friends and neighbors. Akrabaları, arkadaşları ve komşuları, komşularıyla paylaşırlar, tüketirler. Consume, tüketmek. The last one third, en son geri kalan üçte bir is for the family, aile içindir. The Feast of Sacrifice, Kurban Bayramı, last four days, dört gün sürer. Evet arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Ee, siz de tekrar ayrıca okursanız, sesli sesli de okursanız e, daha faydalı olur. Paylaşırsanız, beğenirseniz ve takip ederseniz memnun olurum. See you later.